Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle C F O P'un bölüm ikisini çekiyoruz. Yani bugün O L L'i öğreneceğiz arkadaşlar. O L L'de F T L'i bitirdikten sonra gelen son katmandır. Mesela şöyle mesela bir karıştırayım. Mesela, mesela şöyle göstereceğim size. Mesela böyle bir şey oldu diyelim. Biz üst katmanı tamamen sarı yapmak istiyoruz. Yani bir tane algoritmayla üst, üst tarafı sarı yapıyoruz arkadaşlar. O zaman O L L'i öğrenmek için masamıza geçelim. Evet arkadaşlar, masamıza geçtik. Ben bir hemen şöyle karıştırayım mesela üst katmanı. Evet arkadaşlar, üst karıştırdık. Öncelikle e, to'luk O L L göstereceğim öncelikle. Sonra gerçek full O L L ya, ve F D L'in işte şeysin, daha ileri seviyesini falan göstereceğim. Şu anda yeni başladığımız için şu anda basit olanları gösteriyorum. Evet, to'luk O L L'de önce bir artı yapmamız lazım. Artıyı da gösterdiğim gibi yapabilirsiniz bu arada. Mesela, mesela önce bir nokta gelebilir. Şu anda olmadı bende. Ee, bir dakika. Heh. Nokta. Biz nokta gelirse istediğimiz yerden tutup şu algoritmayı uyguluyoruz. Ta-, e, bir de şey gelebilir. E, nokta gelirse uyguluyoruz. E, o algoritmamızı. Algoritmamız F, R, U, R ters, F ters algoritma. E, e, böyle bir L şekli gelirse de normalde böyle tutuyorduk. Sonra algoritmayı uyguluyorduk ama burada şöyle bir şey yapabiliyoruz. Bunu kalın olarak, yani, e, geniş F, yani küçük F daha doğrusu, e, küçük F ile yapıp, yani algoritmadaki F'leri küçük F olarak yapacağız. Zaten algoritmayı okumayı bilmiyorsanız algoritma okuma videomu, e, şu yukarıya koyuyorum. E, e, şöyle bir L şekli olduğunda geniş F yaptık. R, U, R ters, U ters, F ters yaparak artı yapabiliyoruz. Bir de, e, şey var. Mesela ha, şu çizgi durumu var. Çizgide de, e, şöyle yatay bir şekilde tutuyoruz. Sonra algoritmamızı yine uyguluyoruz. Sonra da artı çözülüyor. Şimdi şöyle bir durum gelebilir arkadaşlar. Burada e, artı var, bir de bir tane parça çözülmüş var. Çözülmüş parça önümde tutuyorum ve şöyle bakıyorum. E, böyle tutuyorum. Şu olan kısmı tam önümde tutuyorum. Ve hangi tarafta sarı var? Burada mı yoksa burada mı sarı var? Burada sarı var. O zaman böyle dönüyorum. Yani Burada olursa da göstereceğim. Şu anda burada var. Burada olursa şuraya alta yazıyorum. Şuraya veya şuraya yazıyorum bütün algoritmaları. Ee, şöyle burada bunu zaten biliyorsunuz. Bu zaten çömez metodunda e, şu işte bu olmuş mu şöyle olmuş mu falan bakıyorduk ya. İşte onun algoritması bu. Yani şöyle önümüzde tutuyoruz, sonra R, U, R ters, U, R, U iki, R ters, U. Algoritma bu kadar. Şimdi bir de bunun şey şeyi var. Aynadan yansımış, yani ters versiyonu var. Bu, mesela burada böyle tutuyorduk ya. Şimdi burada sarı var. Burada da yapmamız gereken şey aslında çok basit. Aynısının aynadan yansımış, yani ters versiyonu diyebiliriz. O versiyonu yapıyoruz. Şu, yine şuraya veya şuraya yazıyorum algoritmaları. Ee, D ters, işte bunu çıkartıyoruz. Arkaya alıyoruz. Ee, kaldırıyoruz. U iki ile yerine getiriyoruz. İndiriyoruz. Ondan sonra bir de hangi durum gelebilir? Şöyle bakıyorum. O durumu. Yani bir de şu durum gelebilir arkadaşlar. Bu durumda da aslında e, ezberleyeceğiniz şuraya alta yazıyorum. Ya da yukarıya. Bu, bu sefer de şu algoritmayı uyguluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üstü yine sarı yapmış olduk. Bir de başka bir olasılık bulmaya çalışayım. Hem bir de böyle bir şey gelebilir arkadaşlar. Hmm, şöyle iki tanesi oluyor. Bir, bir iki tanesi de şöyle bana bakıyor. Bu sefer de şu altta veya üstte yazdığım algoritmayı uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, uyguladık. Bir de yani yedi tane durum oluyor arkadaşlar. Ondan sonra başka hangi durumlar var? Mesela ee, bir de bu durum var arkadaşlar. İki tanesi bu tarafa bakıyor. Bir tanesi arkaya, bir tanesi de bana bakıyor. Ee, bu durumda da böyle tutuyoruz ve şu algoritmayı uyguluyoruz. Alta veya üstte yazıyorum dediğim gibi. Evet arkadaşlar, burada da bu algoritmayı uyguluyoruz. Ee, bir de bir tane daha durum var.
Onu da hemen yapıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, bir de bu durum gelebilir. Bu durumda zaten çok kolay bir durum. Çok kolay yani ezberleyeceğinize. Bu videoyu izledikten bir on beş dakika falan sonra bunu ezberleyeceksinizdir. Eminim buna. Alta veya üstte yazıyorum dediğim gibi. E, F yapıyoruz. Sonra R, U, R ters, U ters, yani aslında artı, artı yapmakta kullandığımız algoritmayı uyguluyoruz üç defa ama burada aradaki F'leri çıkartıyoruz yani. E, sadece sonda ve başta F oluyor arkadaşlar. Yani baş, onun dışında bir F yapmanıza gerek yok. Zaten alta veya üstte yazıyorum dediğim gibi. Oradan bakabilirsiniz. F, R, U, R ters, U ters, R, U, R ters, U ters, R, U, R ters, U ters ve F ters yaptığımızda arkadaşlar O L L'imiz oluyor. Bir de şu an bir de son O L L var. Onu da ben hemen yapıp geleyim. Arkadaşlar sonraki durumumuz da bu. Ee, yine iki tanesi oluyor ama bu sefer burada bana bakmıyor. Bu sefer biri sağa biri sola bakıyor. Ee, biri sağa biri sola bakıyor. Ee, bu sefer de böyle bir bana bakı bu tarafıma bakacak. Burası da böyle arkaya bakacak. Bu şekilde e, gösteriyorum şöyle. Şurada sarı var, burada sarı var. E, bu ikisi zaten olmuş. O zaman da bu algoritmayı uyguluyoruz. Şu algoritma yazıyorum tabii dediğim gibi. Evet arkadaşlar ve O L'imiz bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer P L L'i ve buna benzer içerikleri istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir de alttan videoyu şuralardan bir yerden beğenirsiniz. Çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.